Geleceğiz. Hatta geldik bile. Çocukların odasındayız.
Durun bir dakika.
Ne oldu Betüş Hanım?
Yani yemeğe biraz fazla tuz koymuşum da önce ben yiyeyim dedim, sonra siz şey yaparsınız.
Hayır hayır, hiç gerek yok. Çok güzel olmuş.
Betüş dedim.
Tamam, hemen geliyorum.
Hadi kızım lütfen ye şundan biraz.
Yemeyeceğim.
Ama bak zayıf düşersin sonra üzülürüm, hasta olursun çocuğum.
Ya baba yemeyeceğim.
Aman değer mi bu kadar üzülmeye lütfen hadi. Bundan ne olur ne olur.
Anne, Eda, ne işiniz var sizin burada?
Aşk olsun. Bizi gördüğüne sevinmedin mi?
Eğer siz de normal insanlar gibi kapıdan girseydiniz tabii ki sevinirdim.
Haftalardır sihir yapamıyorduk. Bırak da tadını çıkaralım.
Ya anne, şakanın sırası değil şimdi.
Aa, ben yapmıyorum. Kapı sahiden çalıyor.
Betüş Hanım, Avni Bey'le Suzan Hanım geldi.
Aa, tamam Firuzeciğim, hemen geliyorum. Demek Perihan sizi affetti.
Yo, annem sihir yapacak başka bir çözüm buldu.
İşte bu.
<laughs> Anne, amma da uydurdun. Ya periler dünyasında sihirli değnek mi kaldı?
Ben bunu kötü günler için sandığımda saklamıştım. <gasps> Nihayet işe yarayacak.
Of, ver şu değneği anne. Zaten çocuk üzgün. Bir de sen oynaya oynaya kıracaksın, daha da çok üzülecek.
Ne çocuğu ne değneği, ne diyorsun sen? Gördün mü ne yaptı? Ver şu değneğimi.
Ay tamam anne tamam. Üf, iyi. Hevesin geçinceye kadar al sende dursun. Ama lütfen şimdi kapıya gidin, oradan doğru dürüst gelin hadi.
Aman Betüş, sen de maceradan hiç anlamıyorsun.
Ha, misafirler geldi, ben aşağı gidiyorum. Bak, bak lütfen kapıdan geleceksiniz ona göre.
Tamam tamam. O şapşal kocan aşağıda mı?
Evet, tatlı kocam aşağıda. Kapıya.
Buyurun Avni Bey.
Teşekkür ederim. Demek okul tiyatrosu için böyle giyindin.
Evet Avni amcası ama maalesef başarılı olamadı.
<laughs> Hadi canım. Yani perilerin bir şey isteyip de başarılı olamadığı nerede görülmüş?
Ah, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, biz bugün biraz üzgünüz de.
Siz de mi küçük peri kızınıza yardım edemediniz?
Ah, ne yazık ki durum bizi aşıyordu.
Rolü alan arkadaşı okul müdürünün kızıymış.
Sizi de aşan şeyler var demek.
Gördüğün gibi her şey normal Avni. Hele bir şey çıkmasın. Eve gidince gör bak sana neler yapacağım.
Aa, kim geldi acaba?
Aa, söylemeyi unuttum. Annemler uğrayacaktı bize bu akşam.
Öyle mi? Aha, ne tesadüf. Ben de biraz önce Umur Bey'le konuştum, o da bize kahve içmeye gelecekti.
Ya ne güzel.
O da mı sizden?
Sayılmaz. Babamızın patronu.
Herkese merhaba.
Selam.
Hoş geldiniz anne, hoş geldin Eda.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şşt, bu gelen anne peri. Bak değneği de var. Değneği görüyor musun? Bak bak bak. Bu da Betüş Hanım'ın kız kardeşi.
Görelim bakalım.
O anneanne, yoksa seçmelere sen de mi katıldın?
Ne seçmesi?
Oyuncak o. Bana aldı.
Benimkinin aynısı.
Aa, demek annen kendisininkini sana hediye etti.
Giderken onu yerine bırakacaksınız.
Bırakmayacağız. Bu bizimki.
Görüyor musun? Hepsinde birer tane değnek var.
Damadım kırıta kırıta yürüyen biri mi olacak şimdi? Ay Betüş bana ne oldu bilmiyorum mu diyecek. Allah'ım bu bir rezalet. Ne olur bu sihir tutmasın, ne olur tutmasın.
Geldim, geldim. Hoş geldiniz Umur Bey.
Hoş bulduk Firuze. Sen daha evine gitmedin mi?
Ceren bugün biraz üzüntülü ya, bu gecelik kalayım dedim.
İyi etmişsin. Sadık bana telefonda anlattı. Aa, misafirleriniz mi var?
Komşular, bir de Dudu Hanım'la Eda.
Demek Dudu Hanım da burada. Yüreğimin sesi bana boşu boşuna. Zavallı kimyagerine git dememiş. Ah, iyi akşamlar. Ah, ben Umur.
Suzan.
Memnun oldum.
Avni.
Memnun oldum.
Ah, hoş geldiniz Umur Bey.
Ah, merhaba Betüş. Ne haber bitik adam?
İyiyim sağ olun Umur Bey. Şöyle buyurun isterseniz.
Bir dakika, bir dakika. Bu güzel kadını ne çok özlemişim. Nasılsın Dudu?
Çok teşekkür ederim, iyiyim.
Ben de iyiyim Cici Baba.
Ah canım. Ah, ne kadar şıksınız. Bu şık aksesuarlar size ayrı bir şıklık katmış. Ah, üzgün peri de burada. Nasılsın canım?
Görüyor musun? Bizden başka herkes gerçeği biliyor. Sen hala bana inanma.
Baban bana telefonda olanları anlattı. Ne desen haklısın. Galiba bahtsızlığın babana çekmiş.
Ben artık odama gitmek istiyorum.
Vakit de geç oldu zaten. Cemcim hadi sen de gel, ben ikinizi yatırayım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Patron böyle ayakta kalmayın. Şöyle buyurun, buyurun lütfen.
Teşekkür ederim Sadık.
Anne, Umur Bey'e baygın baygın bakacağına bir an önce sihrini yap da gidelim artık. Sıkıldım.
Seyret o zaman curcunayı.
Firuze abla yatacağım, neden bırakmıyorsun?
Üstünü çıkar diye bekliyor.
Çıkarmam, böyle yatacağım.
Ya böyle yatılır mıymış hiç? Buruşacak, bir daha giyemeyeceksin sonra.
Zaten giymesine gerek kalmadı. Ay affedersin, boş bulundum.
Ha, sihirli değneğim nerede? Şuraya koymuştum.
Bilmem. Ah! Buraya düşmüş, al bakalım. Çocuklar ben bu gece burada kalıyorum. Misafir odasında yatacağım. Bana ihtiyacınız olursa seslenirsiniz, tamam mı? Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler Firuze abla.
Size de iyi geceler.
Ceren, o sahiden sihirli bir değnek olsa ne isterdin?
Bir mucize olsun isterdim. Bu senin yerine başrolü benim.